Herkese merhabalar. Özyeğin Üniversitesi kanalına hoş geldiniz. Aday öğrencilerimize yönelik hazırladığımız bu serimizin adı Bir Bölüm Üç Açı. Bu serimizde bölümlerimize yönelik merak edilen sorunları bölüm başkanlarımız, öğrencilerimiz ve mezunlarımız gözünden sizlere aktarmaya çalışacağız. Ben İnşaat Mühendisliği bölümü öğretim üyelerinden Zeynep Başaran Bundur. Bugün Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Feyza Çinicioğlu ile birlikteyiz. Kendisiyle İnşaat Mühendisliği bölümümüze dair konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. Dilerseniz hemen başlayalım.
Teşekkür ederim Zeynep Hocam.
Ben sizin için birkaç soru hazırladım hocam. Sırasıyla teker teker tartışmamıza devam edebiliriz.
Sağ olun.
Bir aday öğrenci Özyeğin Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü neden tercih etmeli? Siz kimlere tavsiye ediyorsunuz bu bölümü?
Tabii Zeynep Hocam, ben bu soruya aslında diğer taraftan da cevap verebilirim. Tam başka bir karşı bakış açısıyla. İnşaat mühendisliğini bir öğrenci neden düşünmelinin ötesinde biz inşaat mühendisliği branşı için nasıl öğrenciler arıyoruz? Hangi özellikte, hangi nitelikte öğrenciler arıyoruz? Onun için öncelikle inşaat mühendisliğinin ne olduğunu karşımızdaki öğrencinin kavraması gerekiyor. İnşaat mühendisliği dünyanın en eski mesleklerinden bir tanesi. Ama eski olmanın getirdiği büyük bir kültürün yanı sıra eski olmanın insan kafasında getirdiği bir takım ön yargılar veya kısıtlı görüşler söz konusu olabiliyor. İnşaat mühendisliği denilince de sadece bir takım binalar gözün önüne geliyor insanların ve o binaları yapan işte mühendisler, ustalar ve koskoca bir kadro. Oraya baktığımızda bile büyük bir kadrodan bahsediyoruz. Büyük, büyük bir endüstriden bahsediyoruz. Ama inşaat mühendisliği aslında biliyorsunuz bizim Türkçedeki adı inşaat mühendisi aynı kökenden geliyor yabancı dillerde olduğu gibi medeniyet mühendisliği. Yani bütün yaşam alanlarını, bütün ortamları kuran mühendislik. Dolayısıyla da işin içine her şey, her şey. Ve bu açıdan baktığımızda da inşaat mühendisliğinin esas ihtiyacı olan öğrenci, gelişime açık öğrenci, adaptasyon yeteneği olan öğrenci. Çünkü inşaat mühendisi başından itibaren bir adaptasyon mesleğidir. Neden? İlk başında bilmem efendim kütükler üzerine kurulan evlerden başlayarak ta insanlığın ilk ortaya çıktığı yıllarda bugünün gelişmiş medeniyetlerinin içerisinde medeniyetin yaşayacağı, devam edeceği her türlü ortamı medeniyetin yeni şartlarına göre Kurmaya, düzenlemeye yönelik bir meslek dalı. Bu meslek dalının içerisinde medeniyetin getirdiği her bilim alanı, her teknolojinin olmaması mümkün değil. O sebeple de inşaat mühendisliğini düşünen öğrencinin benim önereceğim şey ilk önce düşünmeye açık olması lazım. Yenilikler getirmeye açık olması lazım. Değişen dünyaya adapte olmaya yetenekli ve açık olması lazım. Yetenek durup dururken elde edilen bir şey değil aslında. Çalışarak, hakikaten düşünmeyi öğrenerek edinilen bir şey. Ve biz Özyeğin Üniversitesi'nde de düşünmeyi öğretmeyi ilk amaç olarak görüyoruz. Yargılamayı, farklı şeyleri görmeyi, farklı düşünceler veyahut da yöntemler geliştirmeyi. Yani bu özellikleriyle araştırma geliştirmeyi her zaman işin özünde tutan ama gerekli tekniği, gerekli bilimi de bunun yanı sıra edinmeye çalışan ve her şeye rağmen dünyanın nelere açık olduğunu, nasıl geliştiğini görebilen adaylara ihtiyacımız var. O sebeple inşaat mühendisliğini düşünmek isteyen, koca bir dünyayı kavramak isteyen, farklı alanları bir arada kavramak isteyen herkese öneririm.
Yani aslında mühendislik çok dinamik artık. Öğrenmeyi öğrenmesi gerekiyor çocukların. Üniversite eğitiminin ana faktörü bu, öğrenmeyi öğretmek. Dediğiniz gibi inşaat mühendisliği hep yeniliklere açık olan bir bölüm. Ama bir de şöyle bir şey daha var benim hissettiğim. İnsanların genellikle böyle kapsadığı biz yapı yapıyoruz gibi geliyor. Sadece işte köprü, baraj, altyapı, üst yapı. Ama atladıkları bir nokta var ki günümüzün güncel sorunları olan iklim değişikliği, afet yönetimi, işte karbon salınımı, bunların hepsi inşaat mühendisliğinin odak konuları. Hatta 2022'de bakarsanız hepimizin araştırma konuları. İşte ben sıfır karbon yapılar üstüne çalışıyorum. Bir hocamız enerji tasarrufu üstüne çalışıyor. Bir hocamız akıllı ulaşım üstüne çalışıyor. Siz keza zemin mekaniği, deprem üstüne çalışıyorsunuz. Afet yönetimi, bunlar hepsi günümüzün güncel konuları ve inşaat mühendisliğinin elleri bu konunun üstünde. Ve buna da açık olması gerekiyor.
Elbette, elbette çok doğru noktalara değindiniz Zeynep Hocam. Dediğiniz gibi iklim değişimi, iklim değişimi deyip geçmemek lazım. Başlı başına bir büyük olay, dünyanın şeklini değiştiren olay. İklim değişimi, işte efendim buzullardaki erimeden bahsediyoruz. Hava sıcaklığındaki artışlardan bahsediyoruz. Bunların getirdiği ortam anlamında her şeyin değiştiğini de görmemiz gerekiyor. Yani en basitinden konuşurken basit gibi görünen bir yığın şey, yarının felaketlerini veya günümüzde yaşanmaya başlayan felaketleri, evet, günümüzde yaşanmaya başlayan felaketleri de gösteriyor.
Müsilaj bile aslında.
Bilmem Erime, buzullardaki erime neye sebep olacak? Yeraltı su seviyelerinde yükselmeye sebep olacak. Yeraltı su seviyelerindeki yükselme ne olacak? Bütün drenaj ve kanalizasyon sistemleri neye göre dayanıyor? Su seviyelerindeki farkın sebep olduğu sudaki enerjiyle sistem çalışabiliyor. Yeraltı su seviyesinin yükseldiğini düşünün. Bütün bu sistemlerin patlamasını ve çalışamamasını göze almamız gerekiyor. O zaman ne oluyor? Ortam tamamen değişiyor. Dünya değişiyor dolayısıyla. Değişen ortama göre bambaşka çözümler bulunması gerekiyor. İşte bütün bunlar inşaat mühendisliği tam anlamıyla adaptasyon derken bunu ifade etmek istedim. Dünya sürekli olarak değişiyor ve o değişime uygun çözümlerin bulunması gerekiyor. Akıllı ulaşımdan bahsettik. Akıllı ulaşım veya insansız araçlar. Bunlar hangi yollarda gidecekler, hangi yollarda koşacaklar? Bunlar için bambaşka ortamlar gerekiyor. Bilmem efendim elektrikle çalışan arabalar, bunların şarj istasyonları. Ne oluyor? Bugünün trafik ortamı, ulaşım ortamı ki inşaat mühendisliğinin en önemli branşlarından bir tanesi. Bu ortam tamamen değişiyor. Veya siz malzeme konusunda çalışıyorsunuz ama malzemelerin eskiden malzeme işte betonun icadı büyük bir devrim sizin konunuz olarak nitelendirilirken bugün betonun sahip olduğu bazı handikapların tamamen yok edilmesi konusunda çalışmalar oluyor. Karbon emisyonunu azaltmamız gerekiyor çünkü iklim değişimine o sebep oluyor. Ama bunun yanı karbon emisyonunu azaltmak için enerjiyi daha kısıtlı ve sakınarak kullanmamız gerekiyor. Ama enerjiye de gitgide endüstrinin, toplumun enerjiye gitgide daha çok ihtiyacı oluyor. Bunlar arasında denge yaratmak gerekiyor. Bütün taşıma sistemleri, işte boru sistemleri, bilmem veya enerji sistemleri hepsi inşaat mühendisliğinin uygulama alanları içerisinde oluyor. Ama bütün bu değişimler, bütün bu ortamlar çok fazla bilginin, çok fazla verinin bir araya gelmesini gerektiriyor. Bununla ilgili başka branşların işi diye düşünülen işte makine öğrenmesi, big data, bütün bunlar inşaat mühendisliğinin içerisine giriyor. Bunun yanı sıra inşaat mühendisi iş adamıdır. Gerçekten bakın büyük iş adamlarımıza. Hepsinin kökeninde inşaatla ilgili uygulamalar vardır. İnşaat mühendisliği uygulamaları veya endüstrisinin içerisinde sahip oldukları konum vardır. Tüm bunlar inşaat mühendisinin girişimci, yaratıcı, değişikliklere kolayca adapte olabilen ve değişik ortamlar, değişik durumlar için çözüm üretebilen özelliklere sahip olması gerektiğini gösteriyor. Sonuç itibariyle yani biz nasıl inşaat mühendislerini hedefliyoruz üniversitemizden mezun etmek için? İşte bunu fark edebilen, Gerek insan ilişkileri bakımından başarılı olan, girişimci olan, aynı zamanda düşünebilen ama olayın temelini bilen, ana konuları bilen, mekanizmayı bilen ve bunları geliştirebilen, yeni ürünler ortaya koyabilen inşaat mühendisi yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bu yüzden bu aslında kolay bir süreç değil, kolay bir meslek de değil. Ve öyle bir meslek ki bu mesleği her ortamda, her yerde uygulayabilirsiniz. Kendiniz tasarlayabilir, kendiniz uygulayabilirsiniz. Şantiyede uygulayabilirsiniz, bilmem efendim tasarım ofislerinde uygulayabilirsiniz. Kendi işinizi kendiniz kurabilirsiniz. Yani çok küçük ölçekten bakarak çok büyük ölçeğe doğru vizyonunuzu çok büyük tutabilirsiniz. O yüzden inşaat mühendisliğini işte kulaktan dolma bir takım dar kalıplar içerisine sığdırmayan, çok daha geniş bir görüşe kendisini hazırlamak isteyen tüm öğrencileri düşünmeye, farklı farklı şeyler yapmaya hevesli olan tüm öğrencileri elbette üniversitemize davet ediyoruz.
Peki, biz şimdi bir özellik tanımı yaptık. İnşaat mühendisliğini tanımladık. Biz Özyeğin Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümü olarak lisans eğitimimizle nasıl bir köprü oluşturuyoruz bu iki kişi arasında? Biz nasıl bir destekleyici süreç yapıyoruz?
İşte Zeynep Hocam amacımızı söylediniz zaten.
Evet, yani eğitimimizin hangi parçaları bizi bu sürece daha hazırlıyor?
Gerçekten.
Yeni mühendislere, 2022'nin inşaat mühendislerine hazırlıyor.
Bir kere eğitimimizin esnekliği, farklı alanlara, farklı görüşlere de kapı açabilmesi sebebiyle inşaat mühendisi için gereken bu özellikleri edinmenin yolu Özyeğin Üniversitesi içerisinde gerçekten sağlam bir şekilde sağlanmış durumda. Bir kere interdisipliner yaklaşım üniversitemizde önemsenen yaklaşımlardan bir tanesi ve mühendisliğin diğer alanlarında da inşaat mühendisliği birlikte ve etkileşim içerisinde çalışabilen hakikaten çok kapasiteli bir kadro var. Ayrıca üniversitenin kapıları daima bir arada çalışan öğrenciler için sonuna kadar açık. Başından itibaren eğitimimizde aynı zamanda bir girişimci profil yetiştirmek için gereken her türlü imkanlar verilmiş durumda. Hem ulusal özel bakımdan hem de uluslararası nitelikler bakımından gereken donanımı oluşturmak için öğrencilerde müthiş bir sosyal ve teknik Ders yelpazesi söz konusu. Kadrolarımız her alanda en son teknikleri, en son yenilikleri öğrenciye aktarabilecek hocalarla dolu durumda ve tüm bu özellikleriyle ayrıca da öğrencinin esnek davranışına imkan veren farklı, elbette eğitim bakımından kendini geliştirme bakımından imkan veren bir sistemle Özyeğin Üniversitesi'nin bu tanımladığımız inşaat mühendisini yetiştirmek için tüm gücüyle çalıştığını ifade etmek istiyorum. Ayrıca da bir kalıplaşmış bir sistem içerisindeki bir eğitimden ziyade elbette o temel konuları, temel bilimleri, temel dersleri esas alan ama bunun yanı sıra da farklı açılımlara da imkan veren bir eğitim için ders programlarımızı da sıklıkla bu vizyon ve misyon çerçevesinde elden geçiriyor ve sürekli olarak tıpkı inşaat mühendisliğinde olduğu gibi geliştirmeye çalışıyoruz.
Peki aday öğrencilerimiz ya da mevcut öğrencilerimizin mezun olduktan ya da eğitim sırasında yurt içi ve yurt dışı olanakları nasıldır? Mesela o kampüsümüzde olan, kampüsümüz zaten çok güzel ama laboratuvarlarımız, teknik desteklerimiz, öğrencilerimizin nasıl bu pratik sürece entegre olduğu hakkında yorumlarınız nelerdir?
Elbette yine çok güzel bir konuya değindiniz. Bir kere bütün konularla ilgili laboratuvarlarımız her türlü donanıma sahip ve bunu sürekli olarak geliştirmeye çalışıyoruz. Bu bağlamda hem eğitim laboratuvarlarımız hem de araştırma laboratuvarlarımız öğrencinin de laboratuvara girmesine, hatta hocaların araştırma çalışmalarına, sizin var aynı tarzda öğrencileriniz, hocaların araştırma çalışmalarına doğrudan katılmalarına imkan verecek bir ortamı öğrencilerimize sağlamaya çalışıyoruz. Ve sürekli olarak araştırma yapılan bir üniversite ortamı içerisinde öğrenci ister istemez doğal olarak bir takım araştırma çalışmalarına ilgi duyup bunlara entegre olmaya çalışıyor. Teknik olanaklarımızın yanı sıra işte yurt dışıyla bağlantı halinde yürütülen projeler veyahut da Erasmus, elbette bu Türkiye'nin geneli için söz konusu Avrupa ülkeleriyle birlikte Erasmus imkanlarından yararlanma, ayrıca ikili anlaşmalar veya proje çerçevesindeki ilişkiler öğrencilerin aynı zamanda uluslararası bir anlayış ve etkileşim içerisinde eğitimlerine devam etmelerine imkan veriyor.
Ben de açıkçası en çok gurur duyduğum şeylerden biri de dünyanın dört bir yanında yüksek lisans yapan ya da çalışan öğrencilerimiz olması. Ve sadece bu inşaat mühendisliğiyle de ilgili değil, Örnek verdiğim bir öğrenci var hep. Bizden mezun oldu inşaat mühendisliğinden, makine mühendisliğinde yüksek lisans yaptı ve şimdi İsviçre'de dünyanın en büyük robotik yazdırma, beton yazdırma grubunda doktorasına devam ediyor araştırmacı olarak. Yani bu disiplinler arası çalışmayı çok sindiren, sahiplenen öğrenciler yetiştirmemiz benim için çok büyük bir gurur oluyor. Son olarak hocam, bölümde okuyan veya bölümü tercih etmek isteyen aday öğrencilere bir mesajınız var mı?
Aslında o mesajı konuşmanın başından beri sürekli olarak vermeye çalıştım. Özellikle tekrar vurgulamak istiyorum. Bir kere yeryüzünde söylenebilecek en saçma şey inşaat mühendisliğinin devrinin geçtiğinin ifade edilmesidir. Bu mümkün değil. Yani insanlar yaşadıkça, medeniyet geliştikçe, medeniyetin çeşitli ortamlara ihtiyacı oldukça inşaat mühendisliğinin zamanının geçmesi değil, aksine çok daha önem kazanması söz konusu. Nitekim bunun örneklerini görüyoruz. Mesela Amerika şu anda yaptığı çalışmalarda özellikle Covid sonrası dönemde işte en kısa vadede hemen 25.000 inşaat mühendisine ihtiyaç duyduğu çalışmasını yapmış.
Avrupa'da aynısını.
Veya aynı şekilde Avrupa'da önümüzdeki işte 5 yıl içerisinde inşaat mühendisliği sektöründe en az %5,2'lik veya işte %6'lık bir büyüme bekleniyormuş ve hedefleniyormuş ki bu Avrupa için bildiğiniz gibi oradaki ekonomik büyüme imkan rakamlarıyla karşılaştırdığınız zaman çok büyük ve genel lokomotif olan bir rakam.
Avrupa'da aynısı.
Aynı şekilde bizim Türkiye için de bu söz konusu. Yalnız Türkiye'de bir yanlış anlayışa da değinmeden edemeyeceğim. Yani ekonomide ortaya çıkan bir takım zorluklar veya aksaklıkların aslında inşaatların fazla olması veya inşaat mühendisliğinden kaynaklandığı gibi bir yanlış görüş de söz konusu. Oradaki olay o değil. Oradaki olay inşaat mühendisliğinin sürdürülebilirlikle birlikte yürütülememesinde. Çünkü inşaat mühendisliği o değil. İnşaat mühendisliği sadece bina yapmak, her yere yapmak, çok fazla yapmak, arada yeşil alan bırakmamak değil. Evet, biz inşaat mühendislerinin daha önceki eğitim döneminde özellikle neden özellikle gri toprak üzerine inşaat yapma derdindeydik. Gri veya işte sarı toprak üzerine. Neden? Çünkü üzerindeki o bitkisel tabakayı, o hakikaten en verimli tabakayı alıp uzaklaştırıyorduk. Ama bugünün dünyası gösteriyor ki bugünün sürdürülebilirlik koşulları artık yeşili kullanmak zorundayız. Yeşili kullanırken de yaşam alanlarımızı tamamen buna göre yeni baştan düzenlemek zorundayız. İşte bugün Smart Cities, bilmem akıllı şehirlerden bahsediliyor. Akıllı şehirlerin tasarımında Veya tasarımlarımızı bu anlayışlarla sürdürülebilirlik çerçevesinde yürütmek zorundayız. Ve aslında şunu da söyleyeceğim açıkçası, inşaat mühendisinin kendisinin sürdürülebilir bir anlayışa sahip olması lazım. Ya bu meslek sürdürülebilirliğin ta kendisi olmak zorunda. Ki bütün insanlara sürdürülebilirliği sağlasın. İşte yeterli havanın, yeterli enerjinin, yeterli yeşil ortamın sağladığı ve yaşamın devam edebildiği ortamları geliştirebilsin. Yani mesela Avrupa için gerçekten öyle, geçenlerde bir yerde gözüme ilişti. 2 trilyon dolarlık bir inşaat hacmi, inşaat mühendisliği çalışma sektöründe, inşaat sektöründe bir gelişme bekleniyormuş önümüzdeki 4-5 yıl içerisinde. Gördüğümüz gibi inşaat mühendisliğinin alanı sürekli artıyor ama o vizyonla ortaya çıkalım. Yani inşaat mühendisliğini gidip köşede bir bina yapacağım diye anlamayalım. Bunun büyüklüğünü, bunun farklılığını görecek vizyonda olursak bu ortamları biz yaratırız. Öğrencilere benim esas mesajım budur. O anlayışla gelsinler, büyük dünyaları yaratmak için, yaşanabilir ortamları yaratmak için gelsinler.
Hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bu fırsat için.
Bizler ve aday öğrencilerimiz çok şey öğrendik. Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümümüz hakkında eğer daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. İleriki tartışmalarımızda da öğrencilerimiz ve mezunlarımızla size daha fazla bilgi vermeye sağlayacağız.